Biliyorsunuz kızıyla birlikte bize başvurmuştu. Ee, Ankara'dan Ata Barlas kızı Linda, kayıp eşi Gloria Maria Güleç. Şimdi insanların ismi tabii ki Gloria Maria olabilir. Bizim derdimiz o değil. Tabii ki olsun yani. Saygı duyuyoruz tercihlere. Ama işte eşinin ismini değiştiriyor. Farklı farklı şeyler yaşıyor. Ve en sonunda da Emrullah Bey ile birlikte aldatıyor onu ve zorla kaçırılıp götürüldüğünü düşünüyor karısının. Bütün derdi şu. Aslında eşiyle tekrar barışmak istiyor ama velayet annede olduğu için çocuklar da ameliyat olacakmış. Dolayısıyla o yüzden eşinin ortaya çıkmasını istiyor. Ata Bey kızı Linda ile birlikte buyursunlar lütfen. Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz. Lütfen sizi yerinize alayım tekrar. Lindacığım. Geç bakalım oraya. Şimdi enteresan.
Gel kızım.
Hemen konuşacağım. Arkasından da Narin'le ilgili gelişmelerden haberdar edeceğim. Burada da yine tabii çocukların durumu söz konusu olduğu için çocuklarınızın da sağlık durumunun iyi olmadığını, eşiniz gittikten sonra velayet, daha doğrusu kaçırıldığını düşünüyorsunuz siz.
Evet. Evet. Evet.
Velayet eşinizde olduğu için bir an önce ortaya çıkmasını ve çocukların ameliyat olmasını istediğiniz için e, amacınız o değil mi?
Çok önemli.
Ortaya çıksın.
Tabii ki. Tabii ki.
Dün ne konuştuğumuzu bir hatırlayalım. Sonra arkasından Ata Barlas'ı, kızı Linda'yı ve Maria ile ilgili gelişmeleri ve karşı tarafı Emrullah'ın ailesi de konuşacak. Dün babasıyla tam konuşamadık. Onların da bambaşka iddiaları var. Onlar diyorlar ki asıl diyorlar Maria bizim oğlumuzu kaçırdı. Bir gelsin dünkü konuştuklarımız. Sosyal medyadan sizin kızınız sevgili Linda bir oyun oynamaya başlıyor.
Tabii. Evet, evet. Kızım oynamaya başlıyor. Daha sonra işte bu Emrullah denen kişi benim kızımla arkadaş oluyor. Ardından kızım e, lavaboya girdiği zaman annesine veriyor telefonu. Ondan sonra Emrullah e, annesiyle oyun oynamaya başlıyor.
Linda sen
Mutluyduk. Niçin? Daha kaybolmadan, yani bir saat öncesi gitmeden önce bana telefon açtı görüntü olarak. Aşkım dedi, çocuklara yemek hazırlıyorum, geç kalmayın, kaçta geleceksiniz dedi. Eşimden on bir yaş küçük, on santim kısa ve e, ben araştırmalarım sonucunda Emrullah'ın çalıştığı iş yerini buldum.
on bir yaş küçük.
İş yerinde bana söylenen on beş yıldır bizim yanımızda hamallık, getir götür işleri yapmakta. Yani hiçbir şekilde yüzüne bakılacak bir kişi değil.
Ya çok...
Kocanı öldüreceğim, seni ve çocukları öldürmemi istemiyor isen aynı şekilde devam edeceksin dedi.
Peki bir ara.
Hiçbir şekilde telefon yok.
Hiç irtibatınız yok yani on beş.
İrtibatım olmadı fakat telefonun kayıtlarını, ya eşime aldığım telefonu sistemsel olarak arattırdığımızda H T S kayıtları incelendiğinde bana söylenilen işte Armada iki yüz on altıda gittikten bir saat sonra telefonların kırılıp atıldığını söyledi.
Evet.
Canım, ee, hangi şekilde gittiğini bilemiyorum. Şimdi ben hem sana seslenmek istiyorum, hem o yanındaki Emrullah adlı seninle beraber olduğunu düşündüğümüz arkadaşa seslenmek istiyorum. Sen gittikten sonra senin hani çok sevdiğin, hiç vazgeçemem, yanımdan ayırmam dediğin Justin'in, bizim oğlumuz, ayağı yan döndü. Ve bu ayağın acil olarak ameliyat edilmesi gerekiyor. Gitmeden şu tişörtü giyiyormuş. Bu tişörtü masanın üstüne bırakmış, gitmiş ve ben bütün annelere sesleniyorum.
Tişörtü masanın üzerine bırakmış. Evet.
Size de sesleniyorum. Bir annenin kokusu bir tişörtün üzerinde ne kadar kalabilir? Benim çocuklarım otelde her akşam annelerinin tişörtünü koklayarak, ağlayarak yatıyor. Bu adalet değil, bu vicdan değil. O yüzden sesleniyorum. Eğer birileri alıkoyduysa onlar da bir ana baba evladı.
Şimdi Atabeyciğim açık ve net konuşalım.
Evet.
Siz diyorsunuz ki şimdi bizim aldığımız bilgiler, karşı tarafın iddiaları, onu hemen Emrullah'ın da e, üvey annesi de Funda Hanım da yayında olacak. Acayip iddiaları var ama siz eşinizin bir elimizde de bir güvenlik kamerası görüntüsü var. Siz bize verdiğiniz güvenlik kamerası görüntüsü.
Evet, doğru.
Diyarbakır'da bir görüntü.
Evet.
Eşinizin Diyarbakır'da olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet.
E, ve bütün mücadeleyi de çocuklar için yaptığınızı söylüyorsunuz. Ama eşinizin o güvenlik kamerası görüntülerinden de çok anlaşıldığı üzere çok kaçırılmış olma ihtimali yok.
Evet, çok doğru.
Yani niye kaçırıldığını düşünüyorsunuz?
Şimdi ben eşimi o güvenlik kameralarından sonra aramazdım. Ben gittim orada eşime aldığım telefonu hatta o telefoncudan satın aldım.
Eşinizin sattığı telefonu geri sat...
Sattığı telefonu geri satın aldım ve hatıra kalsın diye tuttum oğluma hediye ettim, Justin'e.
Evet, evet.
Daha sonrasında bana oradaki telefoncunun söylemesi sürekli dışarı bakıyordu, biraz tedirgindi, çekindiğini düşünüyoruz deyince ben kendim broşürler, afişler bastırıp o bölgeye komple bütün duvarlara yapıştırdım. Daha sonra orada bulunan bir eczane, siz uygun görürseniz ismini veririm, hatta beni arayabilirler de dediler. Ben dedi bu kadını tanıyorum. Kadının saçları siyahtı, böyle değildi. Ya dedim siyah değildi, bir tarif eder misiniz? Ne aldı? Bir kabızlık ilacı aldı bizden dedi, ismini vermiyorum. Ee, ama dedi hali hal değildi, burnunu çekiyordu, ayakta duramıyordu deyince, dövmelerini de tarif edince ben panikledim, şüpheye düştüm. Daha sonra babası gibi buldum.
Yani siz eşinizin götürüldükten sonra bir şekilde ikna edilip götürüldükten sonra yasaklı maddeye alıştırıldığını, dolayısıyla yasaklı maddeye alıştığı için de yani bu bağımlılığından dolayı da oradan ayrılamadığını, ama ilk ilk ama ilk bakın siz yazışmalarından da eşiniz gittikten sonraki yazışmalardan da bahsediyorsunuz.
Evet. Ayrılamadığını. Evet.
Şimdi oradaki birçok detayı da öğrenmişsiniz. Ya Emrullah Bey'in eşinizden on bir yaş küçük olduğunu, on santim kısa olduğu gibi detayları bile konuşmuşlar yani.
Evet. Tabii ki Emrullah Bey.
Zorla götüren bu kadar detayı nereden biliyorsunuz yani?
Tabii ki Emrullah kendisi yazmış, kendine tarif etmiş. Daha sonrasında da zaten ben iş yeriyle konuştuğumda babasıyla beraber biz parkları dolaştık.
Parkları dolaştık, dedi ki benim oğlum dedi böyle bir şey yaptıysa ben dedi zaten kabul etmiyorum. Senin dedi işte karın yabancı dedi. Beni dedi oğlumu yurt dışına götürecekmiş dedi.
Dün de onu söyledi, babası söyledi.
Evet, ben de dedim ki onun öyle bir şansı, hakkı, yetkisi yok. Yapabilirsen bunu ben yaparım, o yapamaz dedim.
Linda, açık ve net konuşalım. Önce Emrullah denen kişiyle bir oyunda sen tanışıyorsun. Sonra sen tedirgin olunca annemi bakıyor, kimle yazışıyor bu diyor. Sonra annen o Emrullah denen adamla, çocukla daha doğrusu gençle e, kendisi yazışıyor. Sence annen, açık ve net lütfen söyler misin? Belki baban bazı şeyleri bilmiyor olabilir. Sen çünkü o yazışmaları önce tanıklık ediyorsun, görüyorsun. Senin annen evden kendi isteğiyle mi gitti yoksa kaçırıldı mı bir tane?
Bilmiyorum ama ben kaçırıldığını düşünüyorum. Hayatımdan endişeleniyorum. Didem Hanım, e, sizi çok seviyorum. Size güveniyorum.
Sağ ol aşkım benim, teşekkür ederim.
Annem öldü mü? Hayatta mı? Sadece onu öğrenmek istiyorum.
Bir sesini de duymak istiyorsun annenin.
Bir sesini duymak istiyorum. En azından öldüyse onu söyleyin yeter.
Ay niye ölsün annen ya? Niye annen ölsün?
Bilmiyorum. Artık insanın başına her şey geliyor aklına.
Allah korusun.
Korkuyorum.
Bu arada e, yani evde de evden de çıkartılmışsınız, bayağı perişan durumdaymışsınız. E, bir e, yaptığımız bir çekim var, onu bir ekranlara getirelim evet. Lütfen.
Tamam.
Burası bizim mutfağımızdı. Burada biz baş başa eşimle otururduk. Yemeğimizi yeriz, kahvemizi içeriz. Çok kahve tüketirdi eşim benim. Burada biz beraber yaşadık ya. Yani her şeyi beraber paylaşıyorduk. Gidiyordum, canım ne yaptın bugün diyordu. Beni öperek karşılıyordu. Burası bizim salonumuz. Bakın şurada gördüğünüz, burada işte koltuklarımız vardı. Tablolarımız, kendi sevdiği özel tablolar. İşte kedimiz, kedilerimiz. Yani gayet mutlu bir şekilde. Burası, burası oğlum Justin'le Bobby'nin odası.
Burası da hep komple toplanmış.
Komple toplandı.
Siz mi topladınız? Yardım edeniniz oldu mu?
Ben tek başıma topladım. Tek başıma topladım. Yani eşim yanımda olsaydı daha farklı olurdu ama yok. Bakın yani bu çocuğumun odası, işte benzin pompalı şey istediler, onu aldım. Dolapları, her şeyi. İki kardeş burada rahat rahat kalıyor. Kızımın odası ayrı, Linda'nın. Çünkü Linda biraz bizim için özel olduğu için özellikle yani şöyle işte şurada asmış işte fotoğraflar falan arkada çocuk odası.
Hı hı. Yani çocukların özetle kendilerine ait yaşam alanları vardı.
Tabii tabii gitarlarına kadar her şeyleri var.
E, Gayet.
Burası bizim banyomuz, lavabomuz.
Hı hı.
Burası beraber paylaştığımız. Bakın yani şöyle söyleyeyim, hiçbir şey kalmadı. Her şeyi toparladık yani.
Yok, her şeyi toplamışsınız.
Her şeyi toparladım. Yani
Ne zaman boşaltıyorsunuz evi?
normalde ayın üçünde boşaltmamızı istiyordu e, ev sahibi. Bugün yedisi. Ben hala yerler bakıyorum.
Bulamadınız mı yeni?
Yani birkaç yerle görüştüm. Hala haber bekliyorum.
Efendim ne yapacaksınız? Evi boşaltmanız gerekiyor.
Vallahi çocuklar, çocuklar arabada, gideceğim, ev arayacağım.
Ev sahibi baskı yapıyor.
Sizi ev sahibi evden de atmış.
Evet, eşimle kontratı yaptığı için bizim çıkmamızı istedi evden. Mecbur kaldık.
Boşalttınız mı bu evi şimdi?
Evi boşalttık, başka bir yere, yeni bir yere taşındık.
Ah yazık size ya.
Tamamen şehri değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü e, Linda'nın da söylediğine göre çocuklara tehdit söz konusu olduğunu düşündüğüm için apar topar çekindik ve çıktık.
Korktunuz yani. Şimdi telefon